Hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Değerli kardeşlerim, değerli büyüklerim, değerli arkadaşlarım. Selamünaleyküm hepinize. Trabzonspor'la ilgili konuşalım. Trabzonspor'da plansız, programsız yapılan işler devam ediyor maalesef. Teknik direktör daha önce de söylediğimiz gibi büyük ihtimalle gönderilecek demiştik. Ve gönderiliyor. Şu anda kendisiyle biz bu videoyu çektiğimiz saatlerde alacağı tazminat hakkında yönetim pazarlık yapıyor. Adana Demirspor müsabakası konuşulacak çok fazla bir şey yok. Hepiniz zaten gerekenleri söylüyorsunuz, düşünüyorsunuz. Adana Demirspor müsabakasının ikinci devresinde ortaya konulan mücadele Beşiktaş maçı sonrası yapılan en iyi mücadeleydi. Onu belirtmek istiyorum. Ama Trabzonspor'da tam bir yetersizlik furyası var. Bunu hepimizin kabul etmesi lazım. Teknik direktörümüz yeniden Abdullah Avcı oluyor. Abdullah Avcı görevden ayrıldığı zaman sosyal medyada helal olsun, tazminat bile almadı şeklinde yorumlar yapıldı. Benim o zamanki videolarımı takip edenler hatırlar. Hatırlamayanlar geçmiş videolarıma bakabilirler. O dönem Abdullah Avcı Ertuğrul Doğan'la anlaşmalı olarak ayrıldı. Abdullah Avcı Ertuğrul Doğan'ın başkanlığından sonra tekrar Trabzonspor'da teknik adam olacak ya da milli takıma teknik direktör olacak. Bu iki ihtimal üzerinde durmuştum. Biraz gecikmeli de olsa o zaman yapılan ayrılığın aslında Ertuğrul Doğan çok iyi dost olan Ertuğrul Doğan Abdullah Avcı arasındaki bir anlaşma, bir plan olduğunu bugün çok rahat gözlemliyoruz. Yani Abdullah Avcı Altay Trabzonspor'dan bilerek uzak kaldı. Abdullah Avcı Ertuğrul Doğan'la sürekli İstanbul'da temas halindeydi. Abdullah Avcı ile Ertuğrul Doğan'ın ayrılığı kongre öncesinde kongreye dönük taraftarın içindeki birikmiş öfkeyi söndürmeye dönük seçim yatırımıydı o gün ve 6 ay öncesinden bana göre o zaman da söylemiştim. Bugün de aynısı ortaya çıkıyor, aynısı görülüyor. Abdullah Avcı o anlaşma gereği bugün görevde. Yani Nenad Bjelica'yı Trabzonspor Başkanı maalesef araç olarak kullandı. Araç olarak kullanıp kullanmaması çok önemli değil. Yani o beni çok ilgilendirmiyor. Beni ilgilendiren tarafı Trabzonspor yönü. Çünkü Abdullah Avcı'yı yeniden göreve getirmek için zaman kazanma, süre kazanma adına çok bilgisi, üst düzey yeterliliği, üst düzey bir teknik adam becerisi olmayan bir Hırvat teknik adamı Trabzon'a getirdiniz. Trabzonspor kulübüne getirdiniz. Ona üstelik birçok transferi yaptırdınız. Yani bu hocayı göndereceğinizi bile bile transferi ona yaptırdınız. Ve o hocanın yaptırdığı transferlerle size hem sahada sıkıntı oluştu, hem maddi açıdan kulübe bir ekonomik yük oluştu. Şimdi bu hocayı göndereceksiniz. Giderken de muhtemelen bir kısım, bir miktar tazminat ödeyeceksiniz. Burada ne oldu arkadaşlar? Olan Trabzonspor oldu. Yani sırf Abdullah Avcı'yı doğru zamanda, kendinize göre tabii doğru zamanda göreve getirmek için Trabzonspor'un hem bu yılını çaldınız, bitirdiniz, hem Trabzonspor'u birçok ekonomik tekrar külfet altına soktunuz. Bu Trabzonspor'un acınacak halidir. Üzülüyorum. Trabzonspor uzun zamandan beri hep birilerinin elinde oyuncak oluyor. Trabzonspor herkese basamak oldu. Herkesi sırtında taşıdı. Marka değeriyle bünyesinde görev yapan herkesi bir yerlere taşıdı. Ama Trabzonspor o birilerinin elinde hep oyuncak gibi kullanıldı. Plan yok, program yok. Tamamen maddi ya da manevi çıkarlar ya da tamamen ahbap, dostluk ilişkileri çerçevesinde yönetilen bir Trabzonspor. Bunu sadece Ertuğrul Doğan ve yönetim için söylemiyorum. Bütün yönetimler için bu söylediklerim geçerli. Son yıllardaki özellikle bu 2008'de Sadri Şener denilen adamın olduğu, başladığı dönemden bu yana Trabzonspor maalesef her gelenin elinde bir oyuncak oldu. O dönemden bu döneme kimler başkan olduysa, kimler geldi geçtiyse, Trabzonspor'un şampiyon olduğu dönemin başkanı Ahmet Ağaoğlu da dahil olmak üzere herkes Trabzonspor'dan çok büyük kazanımlar elde etti. Ama herkes Trabzonspor'u kişisel dostluklarına göre ya da bir takım hesaplara göre yönetti. Onun için ben Trabzonspor Kulübü'ne gerçekten üzülüyorum. Trabzonspor'da seviye gerçekten ayaklar altında. Liyakat ayaklar altında. Trabzonspor'a sahip çıkan camiada hiç kimse yok. Divanına bakıyorsunuz, divanda ses yok. Bugün için söylemiyorum, bir kez daha tekrar ediyorum. Divan eskiden yönetimlerden hesap sorardı. Şimdiki divan toplantıları kulüp başkanlarına amiyane tabirle yağ çekme, gönül alma, ben senin yanındayım, yeter ki sen beni destekle, ben yine divan kurulunda başkan olayım. Bugünkü divanın işi de bu. Eski başkanlardan ses yok, herkes kendi halinde. Trabzonspor bir uçuruma atılmış ve o uçurumda gidiyor böyle kendi kendine. Söyleyecek çok fazla bir şey bulamıyorum, üzülüyorum. Abdullah Avcı göreve gelecek. Egemen Korkmaz Efendi birinci yardımcı olarak gelecek. Egemen Korkmaz'ın delikanlılığına ben bir şey demem. Çünkü çok yakinen tanıdığım bir şahsiyet değil. Belki de çok delikanlı, çok dürüst bir arkadaşımız. İtirazım yok. Ama sosyal medyada öyle bir algı yaratılıyor ki sanki Egemen Korkmaz gelecek, dertler bitecek. Egemen Korkmaz çok büyük delikanlı olduğu için Trabzonspor'u da büyük yerlere taşıyacak. Arkadaşlar, Egemen Korkmaz kişilikli, dürüst, gerçekten yürekli bir arkadaşımız olabilir. Bir kez daha söylüyorum. Bu kadar abartmaya ne gerek var ya? Biz nasıl bir taraftar topluluğuyuz Allah aşkına ya? Yani bizim kendi içimizde Trabzonspor camiasının Trabzonlu kendi evlatları yok mu böyle delikanlı olabilen? Onlara bu hoşgörüyü, sabrı göstermiyoruz. Egemen Korkmaz'ın elinde sihirli değnek mi var? Egemen Korkmaz'ın elinde madem bu kadar sihirli bir değnek var, neden birinci teknik adam, yani yardımcı falan değil, neden teknik adam olmadı? Yani böyle boş hayallere kapılmayın. Elbette bir artısı olacaktır Trabzonspor'a. Ama bu abartılar ne ya?
Abdullah Avcı konusunda ilk göreve geldiği zaman çok umutlu ve olumlu konuşmuştum, görüş belirtmiştim. Hatırlarsanız o dönem Abdullah Avcı ile Trabzonspor'un şampiyon olacağını ilk yazan, ilk söyleyen spor yorumcusu bendim. Ve o döneminde ona destek de oldum. Fakat bu ikinci denemesi olacak Trabzonspor'da. Ben asla şampiyonluk dönemindeki Abdullah Avcı bu dönemde aynı başarıları elde edebileceği düşüncesinde değilim. Diş sallanmıştır. Bazı ilişkiler kopmuştur. Trabzonspor'un bugünkü lobi desteği o günkü lobi desteğinin çok altındadır ve zayıftır. Siz lobi desteği deyip geçmeyin sakın. Şampiyonlukların püf noktası her kulüp için lobi gücüdür. O güç Trabzonspor'da şu an yoktur. Abdullah Avcı bu kadar sorunlu, ekonomik sıkıntılı Trabzonspor'un yükünü ikinci defada çok zirveye taşıyabileceğini düşünmüyorum. Ama şunu söyleyeyim. Nenad Bjelica'dan bana göre bir tık daha Trabzonspor'u yukarı taşıyacaktır. Yani bu noktada daha olumlu. Eğer Abdullah Avcı popülist politika izlemez ise en azından Trabzonspor şimdi yeniden sil baştan yapacak. Bunu yazın bir kenara. Bakın ben bunu birkaç hafta önce söylemiştim. Aldığınız oyuncuları geri gönderin diye yönetime çağrıda bulunmuştum. Göreceksiniz devre arası ve Haziran ayında Abdullah Avcı bu oyuncuların birçoğunu geri gönderttirecek. Yeniden bir yapılanmaya gireceğiz. İnşallah o yeniden yapılanmada Abdullah Avcı dilerim popülist politikalarla yaklaşmaz, akılcı ve sağlıklı yaklaşımlarla transfer politikası izlettirir. Yeniden yapılanmaya belki bir katkı sunabilir. Ama Abdullah Avcı'nın teknik adam duruşu ve bilgisine inanmamla birlikte bu dönem ilk dönemki kadar başarılı olamayacağını, Trabzonspor'u çok büyük hedeflere taşıyamayacağını, tek umutlu olduğum noktanın yeniden yapılanma adı altında en azından bugün var olan Nenad Bjelica'dan daha objektif ve daha iyi yapılanmaya yön verebileceğini düşünüyorum. Lakin Abdullah Avcı'ya da kimse niye geldi falan diyemez. Çünkü Abdullah Avcı sonuçta bu takımı şampiyon yapmış bir teknik adam ya da şampiyonlukta takımın başında olmuş bir teknik adam. Onun için geçmişte şu olmuştu, bu olmuştu falan bunları da bir kenara koymak lazım. Eğer resmi olarak imzayı atarsa Abdullah Avcı'ya destek olmamız gerekir.
Şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Bir rivayet var. O rivayete göre de Mehmetcan Aydın ve Alanya Spor'dan alınan Umut Güneş'in transferinde Abdullah Avcı'nın parmağı olduğu ve başkanı Avcı'nın yönlendirdiği iddia ediliyor. O iki transferi Abdullah Hoca'nın yaptırdığı iddia ediliyor. Bunun doğruluk payı nedir bunu çok bilmiyorum ama güçlü ve sağlam bir kaynak bana bunu söylüyor. Her ne olursa olsun eğer hoca resmen göreve gelirse ben imza atılmadan hiçbir şey söylemek istemiyorum. Çünkü Trabzonspor Kulübü'nde ilkeli hareket etme işi yok. Son anda her şey değişebilir. O yüzden hoca göreve gelirse herkes sahip çıkması, geçmişteki tartışmaları bir kenara bırakması lazım. Ama bir kez daha diyorum. Bugünden daha iyi bir Trabzonspor olur. Ama Abdullah Avcı ikinci döneminde birinci dönemindeki kadar başarılı olma şansı yoktur. Sevgiyle, saygıyla, muhabbetle hepinizi selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Hoşça kalınız.